Everybody get your fucking hands up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size fare imleci değiştirmeyi öğreteceğim. Şu gördüğünüz üçgen farenin şu gördüğünüz şeklini değiştireceğim. Evet, ilk önce şöyle şunlardan çıkalım bir. Heh. Şöyle Google'a girdiğinizde fare imleci indir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan çoğu site var ama biz en üsttekine indireceğiz. En iyisi bu. Hatta sitenin adı deviantart nokta com. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Biz kırmızı seçelim. Kırmızıyı seçtikten sonra arkadaşlar indirme linkine basacaksınız. Bastıktan sonra ücretsizi seçin. Paralı seçerseniz para ödemek zorunda kalırsınız. Ücretsizi seçtikten sonra indirdik. Şu an insin. İniyor. Şu an indi arkadaşlar. Böyle iki kere bastıktan sonra gördüğünüz şey çıktı. Şunu arkadaşlar şuraya böyle masa üstüne koyduğunuzda şurada çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Buna iki kere bastığınızda açılacak. Burada şu gördüğünüz R R Installer. Onu seçtiğinizde arkadaşlar böyle sağ tarafa basacaksınız. Sağ taraf arkadaşlar. Yükle. Yükle. Şimdi yüklenecek arkadaşlar gördüğünüz gibi, tamam. Şimdi çıkalım. Buraya fare ayarları. Onu seçtikten sonra arkadaşlar şurada ek fare seçenekleri. Şurada işaretçiler. Şu Windows varsa sistem düzeni. Onu değiştireceğiniz. Bak şurada gördüğünüz. Heh, şu bizimki. Şu gördüğünüz işaretler arkadaşlar onun işareti. Uygula. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.